KORONAVİRÜSLE MÜCADELEDE YENİ DÖNEM BAŞLIYOR. Artık aşısızların toplu etkinliklere katılabilmesi ve seyahat edebilmesi için test yaptırması gerekecek. Karar kabinede alınmıştı. 6 Eylül'den itibaren başlayacak o uygulamanın detayları da belli oldu.
Yaptırmaları açısından bir teşvik olabilir bence.
PCR testinin sevimsizliğini düşününce belki bazılarını biraz daha aşıya ikna edebilir.
KORONAVİRÜSLE MÜCADELEDE yeni bir sayfa açıldı. Aşı olmayana PCR testi zorunlu olacak.
Sürekli PCR testi yaptıracağına aşı olmak daha kolay gelebilir.
Bir şeyleri zorlamak her zaman iyi olmayabilir ama bu yönde ben doğru olduğunu düşünüyorum.
İçişleri Bakanlığı yayınladığı genelgeyle yeni kuralları açıkladı. Aşı olmak zorunlu değil ama aşı yaptırmayan konser, tiyatro, sinema gibi toplu faaliyetlere katılabilmek için PCR testi yaptırmak zorunda.
Bir yasaklar her zaman iyi olmayabilir ama toplumun geri kalanını da düşünmek lazım.
Testte bir nevi zaman kaybı, vakit kaybı.
Toplu etkinlik için yaptırılan PCR testi en fazla 48 saat öncesine ait olmak zorunda. İşletmeciler etkinliğe girişte HES kodu üzerinden negatif PCR testi sorgulaması yapacak.
Özel hastaneye gidecekler. Orada da 250 lira para ödeyecekler.
Bence mantıklı olması gereken.
Aşı olmak istemeyen şehirler arası yolculuk öncesi de test için zaman ayırmak zorunda. Otobüs, tren ve uçak yolculuğu için de en fazla 48 saat önce yaptırılmış PCR testi gerekli.
Benim fikrim yapılması lazım toplumun sağlığı için.
Hayatımız kolaylaşacak ama bilmiyorum, aşıya pek sıcak bakmıyorum ben.
AVM'lere girişte test istenip istenmeyeceği henüz netlik kazanmadı. Test zorunluluğu kapsamının genişleyip genişlemeyeceği merak konusu. Aşı olmayana test uygulaması 6 Eylül'de hayata geçecek.